Ha tamam, çekiyor.
Tabii ki çekiyor Anılcığım. Senin yüzünden tam bir saat burada yalandan yere böyle oynadık oynadık oynadık. Ne oluyor kardeşim?
Bu arada isim vermeyelim fazla.
Ne gereği var ya?
Gerek yok yani.
Ne, niye vermeyeceğiz oğlum?
Niye? Amacın ne?
Hala anılmıyor.
Oğlum kendin de çekiyorsun oğlum.
Anıl yani sen de salak ya.
Aynadan, aynadan niye çekiyorsun manyak, kendin de çekiyor.
Bu akşam Matrix ikiyi çekeceğiz. O açıdan kırmızı yapıyoruz.
Ben, sen Triniton, ben ne o, gel ben sana kayarım.
Siktir lan oradan. <laughs> Ben bu akşam Morpheus olacağım.
Çok pis kayarım yani.
Arkadan ellerimi bağlayacağım. Morpheus olacağım. Bu akşam e,
Bak bu da Kadir İnanır cazibesi, tamam mı?
<laughs> Ama şimdi gözüme gözüme sokup durma kamerayı öyle sokup durma.
Sana bir bakarım bütün düğmelerim patlar. Sen de çekiyorsun çekiyorsun.
Abi adamın dibine girme, az uzaktan çek şuna bak ya, manyak ya. Öyle sokuyoruz yani burada. Abi yap yap. Ben bu kadar cahil bir kameraman görmedim ya. <laughs>
Yeni başladık. Artık biraz görmezden geleceksin.
Abicim böyle güzel sanırım.
Hemen bir aynaya geçiyorum.
Morpheus'a benzedi mi böyle? Şöyle arkadan da biraz kaldırayım. Nasıl oldu? Dibime girme Anıl. Görmüyorsun. Ben biliyorum o kameranın görmediğini şu an bir. Az uzaklaş. Boya, boy. Bak boy, enlam. Ben yani ben manken ben yani.
Ertem.
<laughs> Yapma bence. Yapma bence. <laughs> Uzay bu. Bu Anıl var ya gerçekten bak. <laughs> Yok ben bu ben bu ortamda ellerimi sürme görelim eşek kafalı.
Aa,
Ben bu ortamda daha duramayacağım kızlar. Ben ya odama gidiyorum, saçlarımı yıkamadan yatacağım yani. Hadi gel abi. Gel gel buraya koy.
Hey mami.
Gel gel gel.
Ethem aynı şekilde geleyim mi?
Gel abi gel.
Bekle.
Gel gel. Anıl sağ yap böyle sağ. Şu odamızın hali. Her tarafı çekme, böyle güzel mekanları çek sadece. Ee, YouTube'luk olacağız çünkü. Bu arada hmm, ne desem ne desem. Orada ne desem ben kız arkadaşım. Ya benim kız arkadaşım yok. Bana kız arkadaşı alın yani. <laughs> Yani. Abi saçlar çok kötü oldu ya.
öyle mi yani?
Şunun arkadan pozisyona bak ya. <laughs> Abi yok. <laughs> Yok yok. Gerçekten. <laughs> Tamam benim çıkartırım abi. <laughs> Abi seni de istiyoruz telefonu.
Baş.
Güvenlik. Güvenlik. Güvenlik.
Saçın boyları çok güzel olmuş ha.
Evet abi.
Ne?
Abiye çek. Niye çekiyorsun?
Bu saçın boyları çok güzel olmuş ama.
Abi bence de çok güzel oldu. Bu YouTube'luk biliyorsun değil mi abi?
Vallahi ya. Neyi?
YouTube'a koyacağız.
YouTube'a vermesin.
Sen de son konuşmalarını <laughs> olalım.
Evet yani.
Abinin yanından durayım bana da böyle.
Evet, beraber resim çekiyoruz. Resim modu. Tamamdır abi, sen kapat onu biz YouTube'a koyarız.
YouTube'a koyduk. Kapattın değil mi? Ya kapat şunu ya. Şey, kapatsana.